Dostlar selam. Kraliçe vefat etti. Gözdeciğim, nereye gidiyorsun?
Wallace Collection.
Collection. Neymiş Wallace Collection? Bugün öğrendik.
Valla evet. Spor hocamdan öğrendim. Çünkü ailesiyle gidecekti.
Tamam.
Söylediği kadarıyla bir dükün eviymiş. Sir Wallace olabilir mi bilmiyorum.
Evet. Aristokrat bir aile. Evlilikler vasıtasıyla çok zengin olmuşlar. Yani doğru evlilikler yaparak işte İskoçya'da ve şeyde çok büyük toprakları varmış. E, Galler'de falan. Ondan sonra iyi de bir sanat koleksiyonları varmış. Sonra ailenin dördüncü kuşağı bu şu anda gideceğimiz evi şeye e, bağışlıyor. E, public kullanıma bağışlıyor ve sanat eserleri orada sergileniyor falan filan.
Güzel.
Kraliçe vefat etti.
Evet.
Ne diyor, ne düşünüyorsun? Bu konuda biraz konuşalım ya. İnsanlar içerik bekliyor bu konuda Gözde.
Evet. Ya işte gideriz ya.
Gidecek miyiz cenazeye? on dokuzunda cenaze var.
Evet, burada şimdi böyle çeşitli em, törenler falan düzenleniyor. Zaten bugün açıklandı aslında yani o programda bildiğim kadarıyla.
Evet. Ha.
İşte ayın on dokuzunda cenaze olacak.
Hı hı.
Ee, bugün zaten işte cenaze galiba Balmoral'dan buraya taşınıyor.
Şey evet, buraya taşınmıyor da İskoçya'da bir yerlere gezdiriliyor galiba.
Bizde.
Peki ne düşünüyorsun? Biz hani bu kanalda aslında hiç böyle şey konuşmadık, böyle siyasi görüşlerimiz hakkında veya dini görüşlerimiz hakkında konuşmadık ama bizler de birer insanız yani. <laughs> Bizim de bir takım hayati görüşlerimiz var yani. Sen ne düşünüyorsun mesela monarşi konusunda? Monarşi sence kokuşmuş bir sistem, böyle dandikçe bir e, sistem midir?
Yani bilmiyorum, bana tabii ki büyük saçmalık gibi geliyor. Böyle kaynakların gereksiz kullanımı falan gibi durumlar olduğunu düşünüyorum o tarafta.
Hı hı. Hmm. Evet, yani doğuştan varlıklı bir takım insanlar var ve onlar bir takım haklara falan sahipler diyorsun.
Evet ve neden yani aslında.
Tamam.
Ama işte, e, bir yandan da yani burada benim gördüğüm kadarıyla ve yaşadığımız kadarıyla bana şunu hissettiriyor.
Haha.
Hani politikada da e, böyle bir takım aslında dengelerin sağlanmasında da bence burada büyük etkileri var.
Haha. Rol oynuyor.
Evet.
Evet.
O yüzden yani hem dünya işte politikasına, tabii ki sömürü konusuna gelirsek orada bambaşka durumlar var.
Okey. Orada kat. Ya ama şeyi soracağım.
<chuckles>
Yani şimdi tamam olmasın kaldırsın dediğin zaman ne yapıyorsun mesela şimdi bütün kraliyet ailesini?
Bilmiyorum, sence?
O, onlar da bir iş bulsun çalışmaya mı başlasınlar diyeceğiz bu saatten sonra. Yani bazı şeylerin böyle tam cevabı yok. Ee, ya da bütün toprakları işte belediyelere şeylere falan mı hükümete mi devredilecek de e, paraları bilmem neleri sonra o da halka mı dağıtılacak mesela?
Yani bunlar bence çok uzun yıllarda olacak şeyler.
Zor sorular değil mi?
Yani evet, azalarak bitecektir herhalde yani.
Azalarak bitecektir ve bu soylular kendilerine iş bulmak zorunda kalacaklardır diyorsun.
<chuckles> Ya hayır, hiçbir zaman.
Karşıdan mı biniyoruz?
Peki insanlar şey yazıyor bazen böyle bir e, resmen tarihe tanıklık ediyorsunuz falan diyor aslında, hani kraliçenin ölümü hakikaten yani bir ara ölecek zaten.
Evet.
Ondan sonra ama o öldüğü anda burada olmak enteresan bir deneyim mi senin için? Mesela bana çok enteresan gelmedi ya. Yani nasıl hissediyorsun sen?
Yani şu an bana da gelmedi açıkçası çünkü yaşa yani zaten biz şu an burada yaşadığımız için hani onu yaşa
Evet. Televizyonlardan gözüktüğü gibi gelmiyor sana da, değil mi?
Ya öyle değil çünkü o törenleri zaten gittiğinde de çok içinde olup göremiyorsun işte.
Evet.
Aa, dün Windsor'a gittik.
Evet.
Hani bir şey görmedik. Yani insan kalabalığı vardı sadece.
Evet. Evet.
Ya belki cenazede hissederiz ama şu an hiç öyle bir durum yok aslında.
Evet. Bir şey de yok yani insanlarda matem havası, bir şey havası yok.
Evet.
Sadece hani B B C'nin e, işte spikerleri ya da Sky televizyonun spikerleri hafif böyle boğuk sesleriyle falan konuşuyorlar sadece.
Evet. Aynen.
Yani onun dışında bir matem havası yok. Aynen yaşam devam ediyor.
Evet.
E, ama işte eğlence hayatı ile ilgili bazı şeyler herhalde bit, e, durduruldu. Bir süreliğine ara verildi. İşte spor müsabakaları yapılmıyor falan.
Evet.
Ama yarın bir tiyatroya gideceğiz mesela biz. Biletimiz vardı. Ee, o devam edecek. Şu aradan gitsek olur mu?
Olur.
Yani bazı şeyler de devam ediyor. Ya bizim için böyle bir hakikaten e, böyle o tarihe tanıklık ediyormuşuz gibi bir e, hissiyat yok. Belki hani şu şey noktalarını falan gitsem, işte cenaze korteji şuradan geçecek falan. E, o noktalara gidip orada böyle bir gazetecilik, habercilik gibi bir şey yapıyor olsam belki öyle bir şey hissedeceğim ama öyle bir şey de yapmıyoruz yani.
Ya evet, onlar da olur. Evet. Ya şey de olabilir işte bu on dokuzunda cenaze kortejinde evet hani kalabalıkla birlikte öyle bir moda girebiliriz bence.
Hı hı. Cenaze de olabilir değil mi? Evet. Evet. Crown'u izlemedin değil mi?
Yok ya ben öyle çok tarihi şeye gelemiyorum.
Ya çok iyi dizi hakikaten, ben sevdim.
Bir de çok uzun.
Ee, şey olarak çok iyi yani. Oyunculuklar çok iyi, yapım çok iyi.
Ya öyledir tabii.
Senaryo örgüsü bilmem ne. Yani her bölümde biraz farklı bir olayı, tarihi bir olayı anlatıyor aslında. Genel olarak çok sevdim ben. Peki Prens Charles hakkında ne düşünüyorsun? Prens değil artık kral. Kral Charles.
Şabalak olduğunu düşünüyorum.
Şa <laughs> Niye Charles bir şey ya, şamar oğlanı?
E çünkü konuşmasını falan bilmiyor ya adam yani. Dinledik.
Öğrenmiştir artık ya. Bu, ama bu işler belli olmaz biliyor musun? Biri başa geçtiği zaman kendi görüşlerini açıklamaya başladığı zaman e, bir takım değişiklikler oluyor hayatta yani. Bize de sirayet eden değişikliklere dönüştürebilir. Peki kraliçenin e, ölümünden sonra yapılacak bütün programlar dahilindeki harcamaların bilançoya <laughs> etkisine ne civar? altı buçuk milyar pound
Bir buçukla evet altı milyar pound arasında ki bunlar etkinlikler hariç.
hariç.
Yani şeyler
Ama bir buçuk ile altı buçuk milyar pound çok arasında uçurum var bunların.
çok evet.
Yani bu neye göre değişiyor tam ben de bilmiyorum da.
Bilmiyorum.
Geldik.
Wallace Collection burası. beşte kapanıyor aslında ama bir, bir saatimiz var. Şöyle bir saat bir bakalım sanat eserlerine. Çok güzel bir yermiş ya.
Ya evet, girişini ben de böyle beklemiyordum açıkçası.
Evet. Bakın bütün bayraklar yarıya indirilmiş vaziyette. Bakalım ne göreceğiz. Şuradan başlayalım. Sevdin mi?
Sevdim, beğendim.
Nasıldı?
Çok güzeldi, bayağı etkileyiciydi. Yani güzel böyle sanat eserlerine sahip olmak.
Böyle şey değil yani. Bilmem kaç tane evin var şeyi değil bu. Ee, zenginliği değil. Biraz daha garip bir varlık seviyesi değil mi? Artık böyle bir yandan bir aşamadan sonra bağışçı haline geliyorsun bence.
Evet.
Şurada da bir Katolik kilisesi var. Bir girelim mi içine? Bakalım mı?
Let's go.
Hadi bakalım. Bak şu kaburgalı yapı benim çok hoşuma gidiyor mimaride ya. Yani gotikte mutlaka oluyor zaten. Burası da Harrods'la birlikte en çok tercih edilen pahalı lüks alışveriş merkezlerinden bir tanesi Selfridges. Şimdi son bir kiliseye daha uğrayacağız ama biraz farklı bir kilise. İçerisinde ne var Gözde kilisenin?
Ha, <laughs> anladım.
Evet.
Bar var, bar.
Bar var, evet. Yani kilisenin içerisini artık pub'a, e, yeme içme yerlerine falan döndürmüşler. E, yani evet, din biraz düşüşte <laughs> olan bir şey herhalde. Bu yerin ismi Mercato. Ha, yo, biliyorum biliyorum. Mercato bir marka yani, evet.
Ee, evet. Gördüğünüz gibi şöyle İsa gravürleri ve işte İncil'den sahnelerin yanında hemen e, publar, şeyler, yeme içme yerleri böyle kapitalizmin kucağına kendisini bırakmış kaçınılmaz şekilde. Ama yani din de parayla ilişkili bir şeydir zaten yani. Bugün çok açıklama yaptım ya. Ne alıyorsun?
Pizza alacağım.
Tamam. Neli? Thank you. Evet, böyle bir teras alanımız var. Sevgili dostlar, biz burada veda edelim. Teşekkür ediyoruz. Böyle bir gün geçirdik biz. Kraliçenin şeyi cenazesi yapılacak ayın on dokuzunda. Belki oraya da gideriz. Oradan bir şeyler paylaşmaya çalışırız. Biz de o deneyimlerimizi sizlerle aktarırız. Sevgili dostlar, teşekkür ediyoruz. Yorumlar yazın, paylaşın, zil var, zile basın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ay.
Bay bay. Bir de şey vardı ya, böyle Türkiye'de aslında bizim kraliyet ailesiyle tanışmamız bir nevi Diana'nın kazası değil mi?
Ha, evet.
Ondan sonra bir sürü belgeseller yapıldı. Millet Diana'yı tanıyormuş gibi hepimiz ağladık ona falan değil mi? Öyle şeyler yaşandı evlerde galiba.
Ben çocuktum ya. Ben yani bende o kadar bir şey yoktu öyle bir durum.
Ya ben de çocuktum canım. Ben de çok bir şey hatırlamıyorum.
Evet.
Ben şey tarafını biliyorum tabii. Elton John'un şarkı yazmıştı falan. Ondan sonra işte o zamanlar rock metal dinliyorum ama tabii şey Elton John da önemli bir rock figürü falan. O zamanları öyle hatırlıyorum yani. Ya zaten bu işin magazinel tarafı galiba daha ağır basıyor değil mi? Bizde de, dünyada da.
Evet.
Yani bu işin galiba ticari tarafı var yine. O zaman teşekkür ettik. Görüşürüz.